Evet arkadaşlar, şimdi sizinle elektrik iletimi konusunun ikinci bölümü olan elektriksel direnç ve elektriksel direncin bağlı olduğu faktörlere bakacağız. Arkadaşlar, tüm iletkenler elektriği aynı hızlılıkta ya da aynı şekilde iletmiyor. Bu durumlarda bazı güçlüklerle karşılaşabiliyorlar. Fen basit elektrik devrede ampul parlaklığının değiştiği durumları sizinle beşinci sınıfta incelemiştik. Ampul parlaklığı neye bağlıydı arkadaşlar? Devredeki pil sayısına ya da devredeki ampul sayısına bağlıydı. Ampul parlaklığı yalnızca bu iki değişkenle mi ilgilidir? Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Devrede kullandığımız iletkenin bu olayda bir etkisi olabilir mi? Bu sorulara bu videoda cevap vereceğiz. Yandaki devrede bakır tel, aynı tel kalınlık, aynı kalınlık uzunluktaki demir tel ile değiştiğinde lamba parlaklığının azaldığı görülüyor. Bakalım. Yandaki hemen bu video şeye bakalım. Şimdi bakır tel ve demir tel. Baktığımız zaman videoda şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Defterlerinizden. Buradaki demir tele kullanıldığındaki ampul parlaklığı ile bakır tel kullandığındaki ampul parlaklığı aynı değil. O da bize şu anlama geliyor. Demir tel bir güçlükle karşılaşıyor. Çünkü devrede aynı pil var ve aynı ampul kullanılmış. Sadece kullanılan bağlantı kablosundan biri demir tel, biri bakır tel. Bu durumda şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Yani arkadaşlar bakır tel daha az bir güçlükle karşı, buradaki elektrik enerjisi bakır tel içerisinde daha az bir güçlükle karşılaştığı için devredeki ampulü daha fazla yakmış, daha fazla parlaklığını arttırmış diyebileceğiz. Ama demir tel kullanıldığında ise daha fazla güçlükle karşılaştığı için gidecek elektrik enerjisi miktarı biraz azalacağı için haliyle demir teldeki, demir telin kullandığı devredeki ampul parlaklığı buraya göre biraz az olacak arkadaşlar. Elektrik devrelerinde bağlantı kablo olarak farklı metal maddeler kullanılabilir. Metal tellerin iletkenlik özellikleri birbirinden farklı olduğu için ampul parlaklıkları kullanılan metallere bağlı olarak değişkenlik gösterecektir arkadaşlar. Her maddenin kendine ait bir elektriksel iletkenliği söz konusu. Evet, direnç birimi. Direnç, bunlara geleceğiz. Direnç birimi, direnci bulan ilk bilim insanı George Simon Ohm tarafından ortaya çıkarılmıştır. Ve buna biz ortaya koyduğu bu kanuna biz Ohm kanunu diyeceğiz. Ohm dediğimiz şey, bakın şu şekilde buraya da yazıyorum. Ve devredeki direncin birimi bu şekilde gösterilir. Lütfen buna dikkat edelim ve dirençlerimiz direnç ölçer dediğimiz bir ohm metreyle ölçülür arkadaşlar. Bir elektrik devresinde direncin büyüklüğüyle ampulün parlaklığı arasında bir ters orantı vardır. Yani elektriksel direnci fazla olan bir metal kullanıldığında arkadaşlar o devredeki ampulün parlaklığı azalacaktır. Eğer elektriksel direnci az olan bir metal kullanıldığında o ampulün parlaklığı gittikçe artacaktır arkadaşlar. Tamam, lütfen bunlara dikkat ediyoruz. Evet, elektriksel direnç. Şimdi direnç direnç diye giriyoruz ama bu direncin bir tanımı var. Arkadaşlar devredeki elektrik enerjisinin en iyi şekilde En iyi iletken maddelerinin bile elektrik enerjisinin iletimine karşı bir zorluğu vardır. Yani arkadaşlar şöyle düşünün, ama tamamen pürüzsüz. Sürtünme kuvveti ile ilgili şöyle bir şey söylemiştim. Demiştim ki tamamen pürüzsüz diye bir yüzey yok ama sürtünme yüzeyi çok az da olsa bütün maddelerin kısmen de olsa bir sürtünme yüzeyi mutlaka var demiştim. Elektriksel iletkenlik olan metallerin ya da maddelerin diyelim, bunların tamamı en iyi iletkenin bile kısmen de olsa bir direnci vardır. Ve elektriksel iletkenliğe karşı maddelerin göstermiş olduğu zorluğa biz elektriksel direnç diyoruz. Bütün elektrikli aletlerin az ya da çok kısmen de olsa ne diyor arkadaşlar bir direnci vardır. Evet, bu elektriksel direnç bazı özelliklere sahiptir. Ve bu elektriksel direncin değişik olmasını sağlayan durum ise bu elektriksel direncin cinsi, aynı cins iletkenliklerin, aynı cins iletkenlik maddelerin bile uzunluğu ve kesit alanı da bunu bize farklı olduğunu gösterecek. Ne demek istiyoruz? Bakalım. İletkenin direncinin bağlı olduğu faktörlere bakalım. Şimdi arkadaşlar bir defa cinsi çok önemliydi. Demiştik ki demir ve bakır telin elektriksel iletkenliği farklıdır. Ve elektriksel iletkenliğinin farklılığının temel sebebi burada cinslerinin farklı olmasıdır. Bakır bir iletken ne yapıyordu arkadaşlar? Elektrik, demir bir iletkene göre daha fazla bir enerji geçiriyordu ve bu da direncinin az olduğunu gösteriyordu. Burada direnç fazlaydı. Şimdi bundan sonraki durumlarda aynı maddeler için konuşacağız. İletkenin uzunluğu nasıl oluyor? İletkenin kesit alanı nasıl oluyor? Yani iletkenlik, eğer iletkenin uzunluğu ve iletkenliğin kısası ya da iletkenin ince ya da kalın olması durumlarında iletkenlik direnci, iletkenin direncine göre nasıl değişiklik gösteriyor? Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Evet, ampul parlaklığı iletkenin uzunluğuna bağlı olarak nasıl değişiyor ona bakacağız. Şimdi iletken maddelerde uzunluk arttıkça elektrik iletimi daha zor olacağı için iletkenin direnci artacaktır. Hmm. Yani direnç artıyorsa ampul parlaklığı ne olacaktır? Azalacaktır. Yani arkadaşlar mesela bakır bir tel var. Biri on santim uzunluğunda, diğeri beş santim uzunluğunda olsun. Ama kesit alan dediğimiz şuralar aynı kalınlıkta. Evet, beş santim olan bir bakır tel ile on santim olan bir bakır telin bile elektriksel iletkenliği değişiyor. Yani arkadaşlar iletkenlik uzunluk arttıkça arkadaşlar ne yapıyor bunlar? Uzunluk arttıkça elektriksel direnç artıyor haliyle, yani siz ne yapmak zorundasınız?
Pil var burada. Bu kablonun tamamı yirmi santim olsun. Şurada kullanacağım bir elektrik devresindeki kablonun tamamı on santim olsun. Yine burada bir ampul var. İki ampulü, iki devreyi kıyasladığımız zaman fazla olan iletkenin, bakır telin fazla olduğu bu elektrik devresinde buradaki ampul parlaklığı az, buradaki ampul parlaklığı fazladır diyebileceğiz. Yani arkadaşlar uzun telin elektrik enerjisine karşı iletim göstermesi kısa telin elektrik enerjisine karşı göstermesinden daha fazladır diyeceğiz. Uzun telin direnci daha fazla, tel daha da uzadıkça ne olacak arkadaşlar? Ampulün parlaklığı gittikçe azalacak. Yani şunu diyebilir miyiz? Aynı cins elektrik iletkeni maddelerden uzun olanın direnci fazla, kısa olanın direnci azdır. Lütfen bunu unutmayalım. Peki, ele ampul parlaklığı ile ilgili, bu pil ile ilgili bir örnek var. Buna da bir bakalım arkadaşlar. Yine kısa bakır tel, yine uzun bakır tel. Benim verdiğim örneğin aslında benzeri yine burada. Burada ampul parlaklığı fazlayken burada ampul parlaklığı az demiş. Yani arkadaşlar özdeş ve özdeş bir devrede sadece tellerin uzunlukları farklı ise kısa telin olduğu devredeki ampulün parlaklığı daha fazla olur diyeceğiz. Evet, gelelim bir ampul parlaklığının kesit alanı, yani incelik ve kalınlık durumlarına. Arkadaşlar ince bir tel ile kalın bir telin direnci birbirinden farklı. İnce telin elektrik enerjisi iletimine karşı gösterdiği zorluk, kalın telin elektrik enerjisi iletimine karşı gösterdiği zorluktan fazladır. Bunu şöyle bir durumla karşılayabilir, karşı, karşılaştırabilirsiniz. Buradan mesela bunun bir hortum olduğunu düşünün. Bu hortumdan geçecek su miktarı ile bu hortumdan geçecek su miktarı farklı olacaktır. Yani arkadaşlar su miktarlarının farklı olması, geçecek su miktarının fazla olmasını elektrikle şey yapacağız. Aynı elektriği verdiğimizde buradan daha kısa süre, daha uzun sürede geçecektir. Burada çok kısa sürede geçecektir. Yani kalınlık arttıkça arkadaşlar ne olacaktır? Elektriksel elektrik iletkenine karşı gösterecek direnç azalacaktır. Ve bu durumda ne diyeceğiz arkadaşlar? Kalınlık arttıkça kalınlık arttıkça direnç azalacağı için devredeki ampul parlaklığı ne olacaktır? Artacaktır arkadaşlar. Tamam? Lütfen buraya dikkat ediyoruz. Bununla ilgili bir örneğe bakalım. Aynı boyuttaki hem bakır hem aynı boyuttaki ince ve bak kalın bakır tellere bakalım. Ampul parlaklığı az. Dediğim gibi arkadaşlar bir hortuma benzetin. Aynı miktar suyun buradan geçeceğini düşünürseniz burada daha uzun sürede geçecektir. Ama burada kısa sürede geçecektir. Neden? Çünkü daha geniş bir yüzey alanına sahiptir. Çünkü bu pilin, bu pilin aynı pil bunlar zaten.
Bu pilin burada geçme aynı enerjiyi veri verdiği zaman buradan geçiş süreci uzun, burada geçiş süreci kısadır. Geçiş süreci kısa olduğu zaman da buradaki devredeki ampul parlaklığı daha fazla olacaktır arkadaşlar. Evet, baktığımız zaman bu da zaten benim söylediğim durumdan bahsediyor. Evet, ampul parlaklığını iletkenliğinin cinsine bağlı olarak, yani nedir? Elektriksel iletkenliğin dirence bağlı olduğunu ne yapıyorduk? Son kısmı olan cinsine bakacağız. Uzunluğun ve dik kesit alanı dışında iletkenin yapısı, yani cinsi de önemliydi. Ne demiştik? Kullanılan telin cinsine göre ampulün parlaklığı da değişiyor. Tamam? Buraya da lütfen dikkat ediyoruz. Evet. Ampul parlaklığı bakır telde fazlayken demir telde az. Buradan şu sonucu çıkaracağız o zaman. Diyeceğiz ki bakır telin elektriksel direnci demir telden azdır. Çünkü demir telden geçerken geçecek olan elektrik akımı daha çok zorlukla karşılaşmış. O yüzden ampul parlaklığı az. Bakır telden geçecek elektrik enerjisinin daha az zorlukla karşılaşacağı için ampul parlaklığı ne olacaktır? Daha fazla olacaktır arkadaşlar. Evet, aynı uzunluk ve kesitteki bazı metallerin iletkenlik sıralamasını şu şekilde inceleyebileceğiz. En iyi iletkene sahip olan elektriksel dirençten bahsediyoruz, pardon. Elektriksel direnci en az olan kim? Gümüş. Haliyle iletkenliği en fazla. Nikelin diyebileceğiz ki ne diyeceğiz? İletken, e, elektriksel direnci çok fazla ve iletkenlik sıralamasına bakıldığında en alt sırada. Gümüş, bakır, altın, alüminyum, demir ve nikel. Şimdi bu sıralamada peki biz neden evlerde gümüş kullanmıyoruz? Ya da kablolarda? Gümüş bakıra göre daha maliyetli olduğu için diyebiliriz arkadaşlar. İletkenlik özelliği olan maddelerin dirençleri nedir arkadaşlar? Küçüktür. Haliyle dirençlerin karşılaşması daha az olacağı için iletkenlikleri daha fazla olacaktır. Direncin küçük olması için iletkenin uzunluğu az, kalınlığı fazla olmalıdır. Uzun ince direnç büyük, kısa kalın direnç küçük. Siz de ne diyeceksiniz o zaman? Diyeceksiniz ki arkadaşlar uzun ince direnç büyük olduğu yerlerde ampul parlaklığı az. Burada ampul parlaklığı ne olacak? Fazla diyebileceksiniz arkadaşlar. Tamam. Evet. Şimdi şurada bir örneklere bakalım. Ozan demir metali kullanarak aşağıdaki kalınlık ve uzunluktaki telleri ne yapıyor? Sıraya göre koyuyor. Buna göre bu telleri elektrik iletkenliği en iyiden en kötüye doğru sıralayalım. Şimdi bu teller tek bir metal mi? Evet, demir metali kullanıyor. Şimdi demiştik ki cins fark, cins farklılığı yoksa, eğer aynıysa uzun olan telin direnci büyük ve ne olacaktı arkadaşlar? Kısa olan direncin, kısa e, ince olan telin direnci de yine büyük olacaktı. Şimdi bakalım arkadaşlar, iki milimetre karelik bir alana sahip olan başka var mı? Yok. O zaman en iyi ısı ile en iyi elektrik iletkeni madde için M maddesini diyebilir miyiz? Evet, onu diyebiliriz.
Çünkü M ile L'yi kıyasladığımızda aynı uzunlukta ama kim kalın bu? M ile L'nin kıyaslamasını yaptığımızda ne yapacağız arkadaşlar? Diyeceğiz ki M iletkeni M L'den daha fazla bir elektriksel iletkene sahiptir. Bu ikisini kıyasladığımızda aynı uzunluğa sahip kalınlığı fazla olan şeydi arkadaşlar. K ve N olacaktı. Biz ne demiştik? Kısa ve kalın olanlar en iyi iletken, uzun ve ince olanlar en az iletken demiştik. Tamamını birbirine kıyasladığımızda ne yapmamız gerekiyor? K ile L'ye bir bakalım isterseniz. Tamam, bu şekilde tamamladıktan sonra ne yapalım? K ile L'ye bakalım. Evet. Aynı kalınlığa sahip. Kimin direnci fazla? O zaman L büyüktür. Ne diyeceğiz? L büyüktür K. Burada M büyük L idi. Şurada K ve N idi. Şimdi başka ne yapacağız? Evet, bu şekilde bir sıralama yaparsak M, L, K ve N sıralaması söz konusu oluyor. Tamam. Lütfen buraya dikkat ediyoruz. Şimdi arkadaşlar biraz da çalışalım, buraya bakıyoruz. Evet, ampulün bir de ne vardır arkadaşlar? Direnci var diye bir başlığımız var. Buraya da bir bakalım. Evet, ampulün de bir direnci vardır. Arkadaşlar, ampul elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştüren devre elemanıydı. Ampullerin içerisinde iletken tel bulunuyordu. Arkadaşlar, bu iletken tele biz ne diyoruz? Filaman adını veriyoruz. Ne vardı arkadaşlar? Cam kısım, filaman tel, tungsten metalinden yapılmıştır. Ve bu metal kısım iletken olan kısım, destek teli dediğimiz burası ve içerisinde argon ve diğer bazı gazlar bulunuyordu. Haliyle buradaki elektriksel iletkeni yapı sağlayan durum metal kısımdı. Nereye gönderiyordu? Filamana gönderiyordu. Filamanın da bir direnci olmak zorundaydı. Arkadaşlar, buradaki tungsten metalinden yapılan filamanın direnci çok büyüktür. Çok büyük olduğu için arkadaşlar elektrik enerjisi geçince kızarır, akkor haline gelir ve bu yüzden biz ne yapıyoruz? Etrafa ışık veriyoruz arkadaşlar. Şimdi yukarıda ampule ait bir görsel var. Bu ampulle ilgili soruları cevaplayalım. Filaman genellikle hangi maddeden yapılmıştır? Dediğim gibi tungsten metalinden yapılmıştır. İçerisindeki iletkenin direnci hangi özellikleri taşır arkadaşlar? Direncin değeri çok büyük, uzun ve ince bir metal sarmal şeklinde ampul içerisine yerleştirilmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir de Bilmedim. Şimdi sizinle Reosta diye bir konu var. Ona, orayı anlatacağım size. Arkadaşlar Reosta dediğimiz durum şu. Şimdi biliyoruz ki bir direnç neydi? Elektrik elektrik iletkenliğine karşı gösterilen bir direnç, e, zorluktu arkadaşlar. Elektrik zorluğuna biz ne diyorduk? Direnç diyorduk. Şimdi bazen devreden akım geçerken şöyle bir durumla karşılaşabiliyoruz. Baktığımız zaman bu bize aslında devredeki neyi gösteriyor arkadaşlar? Bu bir ohm ile gösterilir ve şu şekilde gösterilir ve biz buna direnç diyoruz. Arkadaşlar reosta dediğimiz bir madde, yapılan bir madde var ve bu madde iletkenliğini ne yapıyor arkadaşlar? Elektrik zorluğuna karşı gösterilen bir dirençtir. Ve burada bu telin bir ucu ne yapıyor arkadaşlar? Buraya getirildiğinde ampul parlaklığının gittikçe arttığını gösteriyoruz. Direnci büyük olan, direnci büyük olan bu madde Reos, bu maddenin yapıldığı bu maddeye biz reosta diyoruz. Reosta arkadaşlar direncin ayarlanıp devredeki ampulün parlaklığını arttırmak ya da art, azaltmakla ilgili bir durumdur. Yani arkadaşlar biz devredeki ampulün parlaklığını reosta dediğimiz bir aletle ne yapıyoruz? Arttırıp ya da azaltabiliyoruz. Arkadaşlar şimdi bu tamamıyla gösterilen bir direnç ise bu şekilde olduğunda gelen devreden geçen elektrik akım, akımı bu kadar yüksek bir dirençle karşılaşınca bu devredeki ampul parlaklığı ne olacak? Azalacak. Ama siz bu teli bu uca değil de getirip buraya bağladığınızda ampulün parlaklığını arttırmış olacaksınız. Bu durumda demek ki arkadaşlar dirence karşı, elektrik iletkenliğine karşı gösterilen zorluğu azaltırsanız devredeki ampul parlaklığı artacaktır. Lütfen reosta kısmına da değinmiş oldum ve lütfen bu durumu unutmayalım. Şimdi arkadaşlar sizinle çektiğimiz videoların sonuna geldik. Lütfen videoları izledikten sonra aynı zamanda defterlerinizi dolduruyorsunuz zaten dinlerken. Dinledikten sonra da e, video defterlerinizi tekrar kısa bir tekrarlarla çalışarak e, de, soru bankalarınızdaki bütün soruları lütfen çözünüz ve e, bizimle eğer soru çözemediklerinizde bizimle irtibata geçiniz. En kısa sürede görüşmek ümidiyle hoşça kalın.